Yürüyüş yollarında yine 40-50 santim yine çok fazla.
Niye?
Betondan.
Niye?
İlk şeye kadar da olacak.
Niye öyle yapıyorsunuz ki?
Şöyle birer metre bir şey olacak başkanım, sert zemin neticede doğal olmasın dedik ama temiz olsun.
Niye öyle yapıyorsunuz? Niye yükseltiyorsunuz ki?
İlk başta az yapalım demiştik.
Bence bu olmamış.
Neye giriyor? Onun içine bir sacı var başkanım.
Sabah gönderdim. Gönderdiniz mi?
Kenarının içine oturacak başkanım.
Nereye oturacak saç? İçine Tamam bak şuraya oturdu.
Evet.
Çözün.
Kebabı da böyle olur.
Şu an çizdiğim yer doğru başkanım.
Şura ne?
Mesela 25 metre otopark diye
Şura ne?
Otopark.
yapmışlar. Burası
Hemen arkadaki şey de.
Beni çalıştırırız diye konuşmuştuk.
Yarın. Bence onu sen yükseltmeye uğraşsın çok.
Yok, bunlardan onlara bak.
Burası Yamaçtepe mahallemizin hemen üzerinde. Yamaçtepe Tabiat Parkı. Burayı Orman Bakanlığı'ndan Şahinbey Belediyesi olarak kiraladık. Ve şu anda buraya piknik alanları, yürüyüş yolları, spor alanları, ayrıca gençlik kampı yapıyoruz buraya. Bungalov evler yapıyoruz. Burada 120'ye yakın gencimiz konaklayabilecek, içerisinde yemekhanesiyle, çamaşırhanesiyle, idari binalarıyla, pentatlon alanıyla, spor alanlarıyla gençlerimizin hoşça vakit geçirebilecekleri, eğitim alabilecekleri güzel bir mekan olarak tasarlıyoruz. Diğer zamanlarda da vatandaşlarımız ormanın diğer kalan kısımlarında piknik alanları, kebap yapacak alanlar, yine çocuklar için oyun alanları, mescitler, lavabolar, WC'ler, kebap pişirme alanlarıyla şehrimize yeni bir orman alanını kazandırmış oluyoruz. Ormanın içerisinde açtığımız yollarımız var. Ağaçları kesmeden, dokunmadan, doğal görüntüyü bozmadan burada güzel bir çalışma yapıyoruz. İnşallah burası çok yakın bir zamanda, birkaç ay içerisinde vatandaşlarımızın kullanımına hazır hale gelecek.